Şimdi bir konuğumuz var. Yeteneksizsiniz Türkiye'de ee, tam senesini hatırlamıyorum ama finale kadar sadece küplerle gelen bir arkadaş var. Küplerle gerçekten olan şeyler yapan var. Genç bir arkadaşımız Emre. Bugün de programa davet ettik. Alkışlar Emre için gelsin. Evet, kardeşimiz e, gitgide de büyüyor, yakışıklı bir adam oluyor. Nasılsın Emre, iyisin?
İyi abi, sizi sormalı.
İyidir. Geçen gün e, bir yerde karşılaştık. Geldim Emre gelsene e, programda bir ağırlayalım seni. Şu e, yaptığın şahane küp numaralarından bir iki tane hazırlasın dedim. Bir tane böyle hazırladın, normal küp yapacaksın.
Evet.
Bir de sahnede bir şey yapacaksın değil mi?
Evet. Evet.
Tamam. Bunu önce dağıtıyoruz abi.
Evet abi.
Tamam.
Karıştı.
Mahmut abi biliyor musun küp işini? Hiç oynadın mı? Yaptın mı küp?
Rubik küpü abi.
Sen ne izliyorsun abi? Biz bize mi bakıyor? Kü- Şunu dağıtabilir misiniz elden ele sırayla?
Ya ben hayır içeride içeride onu gördüm de ona bir şeyler söyledim, ona güleyim.
İstediğin gibi dağıt Mahmut abi. Ne dedin Mahmut abi? Söyle bir de gidelim.
La dedim oğlum bunun kime ne faydası var lan?
Ama abi.
Valla dünyaya faydası var mı dedim. Yok. Ne yapsaydın olacağı yapmasaydın.
Ama bir şey söyleyeyim Mahmut abi, e, e, genç yaşlı arkadaşlar yapınca.
E tamam da kime ne faydası var?
Hayır, genç yaşlı arkadaşlar
Kardeşim tamam da kime ne faydası var? Sen bana onu söyle.
Ama abi zeka geliştiriyor yani.
şu an Ecike'de de iyi kalıyor.
Ya ne zekası o?
Adamın pırıl pırıl bunu üç, o, bunu on saniyede yapıyor adam.
Abi kafada bin tane işlem yapıyorsun onu yapmak için.
A, Mahmut abi
Bak
Tamam kardeşim.
analitik genç arkadaşlar yaparsa analitik zekası gelişiyor bunlarla.
ver abi sen. Kardık bu kadar.
yirmi bir tane on iki söyle bakın bana.
yirmi bir çarpı on iki. yirmi bir, iki, bir, iki, dört.
Bak.
Oradan bir.
Bak üç oradan aldık, beş oradan verdik dedi. Ya onu on dört senede yapıyor.
<laughs> Hiçbir şey gelişmemişim yani abi.
Abi yirmi bir çarpı on iki nasıl bilsin hemen yani, o başka bir şey.
Recep abi onun faydası var işte. Bunun ne faydası var?
E küple onunla ne alakası var? Analitik zekayı geliştiriyor bu.
E tamam hepsi yan yana gelsen oluyor. Bana onu söyle ki yani.
Önemli olan dağınıkken onları bir araya getirebilme hızı.
Ya ha geldi diyelim. Ne oldu ağam?
Kendisini o sıra o...
Tamam da geldi ne oldu ne oldu?
Ama bir şey, ama sen şey yani Hatice'ye değil neticeye bakalım diyorsun.
Ama açık değilsin ki abi konuya.
Bu olayda önemli olan Hatice.
Hatice mi?
Ya
Hayır.
Netice.
Netice.
Hayır, hayır.
Netice ya.
Hatice. Hatice'ye değil neticeye bakalım ya. Bence Hatice önemli olan.
Ya Allah
kardeşim.
O süre...
aşkına Rubik küpünü Hatice ile mi anlatıyorsun ya? Adam bunu bulmuş.
Ama Mahmut abi diyor ki e bunu yaptın kime faydası var diyor. Bunun finalinde aa ne güzel olurun faydası yok ki. Onu bu kadar dağınıklıktan o hızla getirme, o sıra analitik.
Ya tamam şimdi ben onu göreceğim. Aa, ne kadar renk.
Abi ama bak kaç saniyede yaptığını bir gör.
Renkler ya.
Karıştır bakayım
Adam
Sen yap bakayım hele.
sen, karıştır.
adam dünya üzerinde bu en hızlı yapanlardan biri Mahmut abi.
Abi şimdi sen sen yap hele bakayım yap.
Ben yapamam.
E yapmasan kime ne zarar var? Hayır yapmanın kime ne zararı var?
Hadi abi.
Ver hadi.
Eser tamam karıştı yani.
Ya bu kar, kar zarar.
Daha ne kadar karışsın istiyorsun ben?
Ya dur herkes bir
Daha da zorlaşsın. Dur. Bir tane de ben büktüm.
Anlamadım ki yani.
Al abi.
kar, kar zarar üzerinden, yarar üzerinden şey yapıyoruz. Evet Larissa.
Ben bunu iki tane kırıldım.
Kaç yaptın?
Attım şey, şey aşağıya.
Sen yaptın mı bundan?
Denedim, yapmadım.
Yapamadın mı? E kime ne zararı var? Yapma.
Acayip. <laughs>
Bir şey olmaz. <laughs> Ben öğrendim Mahmut abi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Yapamadım.
Evet.
Sohbet esnasında pis karıştı o.
Evet fena karıştı Emre'ciğim, özür dileriz muhabbete.
Evet.
Evet Mahmut abi.
Evet.
<laughs> Ama kime ne yararı var demeyeceksin.
Ay ama.
Sana bir soru. Bunu ne kadar, kaç dakikada yapar Emre?
Vallahi ben o seyrettiğimde on dört saniyede yapmıştı ben. Takip ettim.
Programda.
Tabii tabii.
on dört saniyede yapmıştı. Şimdi kaç yapar? Çok karıştırdık, muhabbet ettik.
Şimdi ilerletmiştir. dokuza dokuza indirmiştir bu. Bak abi.
Oğuzhan?
Bence bir dakikası var onun.
Yok yok bir dakika.
Abi, var abi.
on dört saniyede yapmıştı.
Bir dakika olabilir.
Bir dakika civarı.
Evet.
Ama programda antrenmanlıydı çocuk. Şu an bir de zora soktun çocuğu. Neye ne yararı var diye bitirdin çocuğu. Laris, Larissa?
Ben sana otuz saniye.
otuz saniye. İbo?
Bence yirmi saniyede yapar kardeşim.
Evet.
Ben onun gözlerinde onu görüyorum.
yirmi saniye. Kaç dedin abi? dokuz saniye.
Abi çok acımasızsınız.
Dünya Emre bir şey, dünya rekoru kaç bunun?
yirmi saniyede yapamaz o ya.
dört.
Ben otuz dedim.
dört saniye.
dört saniye.
Benim de bir rekorum var arkadaşlar.
Ya do
on altı yaşında babam aldı, hala yapamadım. Yani gerçek söylüyorum, evde duruyor böyle.
Vallahi ben iki ay yapamadım.
on yedi yıldır yapamam ama.
Aynen onu böyle çapraz tutuyorum, kozalak gibi duruyor böyle.
<laughs> yapamam.
Gerçekten çapraz duruyor öyle hala.
Ama sende hiç bunu yapacak bir tip yok.
Yok hiç ama ne faydası var? Eser.
Veya ne zararı var?
<laughs> Yani Eser.
Sen Mahmut abiye bakma. Mükemmel bir şey. Devam.
Başlayayım mı abi?
Hazır mısın?
Evet Emre.
Başla, süreyi başlat. Biraz geç başlat.
E, üçten iki bir sayalım bari, bir şey olsun ama.
Hayır, süre başladı abi şu an.
Bakıyor arkanda.
Gösteremiyor musun?
Allah.
Bak.
Allah.
Woo!
Oo.
Kaç saniye oldu?
on üç saniye.
Kaç?
on iki, on iki.
on iki. Yeteneksizsiniz de on dört yapmıştı. Şu an on iki yaptı. Mahmut abiye yaranamıyoruz burada.
Mahmut abi Allah aşkına.
Abi Mahmut abi on iki saat.
Hayır şimdi kime ne faydası var? <laughs>
<laughs>
Ee, bir de sahnede bir gösterim var değil mi Emre? Buyur sahne senin kardeşim.
Bravo Emre'ye alkışlayalım arkadaşlar.
Aa,
Evet şimdi tatlı bir gösteri daha yapacak Emre.
Ee, şöyle abi şimdi bugüne kadar sürekli küpleri çözüm kısmı ile ilgilendik.
vallahi.
Hani sürekli karışan küpleri çözdük. Bugün şöyle bir şey yapacağım. Küpleri karıştırarak bir şey yapmaya çalışacağım. Ee, evet.
Düzgün olan küpleri karıştıracaksın.
Karıştıracağım ve bir şey yapmaya çalışacağım bununla. Dilerseniz başlayayım.
Buyur sahne senin.
Tamamdır.
Ay çocuk da sorgulamaya başladı. Ne faydası var, ne fay...
<laughs> Biz bunu yıllar, yıllardır yaptık.
Şu an hissediyorum.
Kime ne faydası var?
Ama abi
Bugün bu programı izleyenler her yaptığıyla ilgili bunu sorgulasın yeter.
bence de kime ne
Önerme.
Gerçekten
faydası var?
Kime ne faydası var veya ne zararı var?
yeni bir yeni bir caps çıktı.
Ama burada
Yeni bir caps bu yani.
Mükemmel bir caps yani.
Kime ne faydası var?
Hoş geldin. Fırıldak Ailesi filmini yaptın abi. Kime ne faydası var? Her yeri oluyor. Larissa YouTube kanalım var. Kime ne faydası var? Herkes oluyor.
Oo evet.
Evet.
E sen hiç çözebildin mi gerçekten bu kübü?
Yok.
Gerçekten sadece bir yüzünü aynı yapabildim ya. Onu başarabildim sadece. O kadar zor bir şey.
Bir de yapıyorsun.
Ama burada bulanın adı, adı, bulanın
Bir tarafı yapıyorsun.
Bir taraf
Dur bakayım bir,
adını taşıyor değil mi
oluyor.
bir deneyeyim.
Oğuzhan?
Bunun bir matematiği vardır herhalde.
Ha?
Rubik, değil mi?
Rubik.
Şöyle.
Rubik'in kemikler sızladı burada ama şimdi.
Mümkün değil abi.
Gerçekten. Bak Eser Yenenler çırpınıyor şu an.
Adam kübü bulmuş.
Mümkün değil abi yani.
Anlamadım lan. Eser daha basit bir şeyle başla ya.
Kime ne
Bir şeye dönüyor, ilk başta ciddiye alıyorsun buna başlarken böyle bir şeyler yapıyorsun. Olmuyor çünkü hemen şımarıyorsun.
Evet Emre.
Buyur abi.
Nasıl gidiyor? Ne kadar var? Süremiz nedir?
Az kaldı.
Emre sonunda şey yapsa ya hakikaten Varol abiyle onu konuşuyorduk. Nasıl bozdu baba falan. Hey bakın demin düzgün nerede?
Hepsi düzgündü ve şimdi çok daha.
Tabii. Gördünüz mü?
Şimdi o ne yapıyor abi? Onu çözemedik ki biz ya.
Abi bana da sürpriz dedi. Yani ben düzgün küpleri alacağım, bir oynaşacağım, bir şey çıkacak dedi.
Ne yapıyorsun Emre orada sen tek başına?
Ee, abi normalde
Söyleme sürprizi
He?
sürekli çözüyoruz.
bozma Emre.
Ben de bugün bozayım dedim. Bozarak bir şeyler yapayım dedim.
Küp mesela böyle gençken yapılıyor, sonra devam edilen bir şey mi küp?
Ya isterseniz ediyorsunuz abi.
Ne yapabilirsin gerçekten sonra küple ilgili?
Emekli olup em- emekli olup evde oturup çözenler var yani.
Ne yapacak? Omlet yapacak hali yok işte küple.
He.
Mahmut Tuncer mi yazacaksın? Ne yazacaksın kardeş?
Yok.
Abi kimseye faydası yok. <laughs>
Ee, bir de şöyle bir şey var abi. Daha önce hiç denemediğim bir şey bu. Hani o yüzden ilk defa burada size bir sürpriz yapabilmek amacıyla deniyorum yani.
Aha.
Helal olsun. Bize özel bir şey yapıyor arkadaşlar.
Kalmadı.
Şu anda o kutuyu böyle gösterse diyecek ki bana böyle yapmaya çalıştı.
Tamam abi, benim işim bitti.
Evet.
Evet bitti. Dur abi. Evet şimdi Mahmut abim kadar baskısı vardı Emre.
Evet.
Sen düzgün küpleri aldın.
Evet abi.
Kısa bir süre içerisinde bize ne yaptın?
Şimdi şöyle çevireyim abi ben size.
Oba! Bravo!
Bravo!
Nedir ne?
İşte bu!
Ne yazdın?
Bak abi.
Ha ben de yazacağım kardeşim.
Bak. <laughs>
Ha.
İtiraz mahkeme.
E yaz abi.
Bir dakika.
Küple yazman lazım ama.
Kart.
Ya küpü ne der? Besbelli adam şey mi edecek ha?
Abi şu an kırk yıllık sanatçı üç adam yazabildi diye tebrik edemeyiz.
Ya böyle bir şey yok.
Bravo!
Alkışlıyoruz.
Abi, abi Allah aşkına asıl bunun kime ne faydası var ya?
İşte ben de size söylüyorum.
<laughs> Şu an Mahmut abi hepimizin ayarlarıyla oynamaya başladı.
Arkadaşlar.
Evet sevgili izleyenler, alkışlar Emre kardeşimize. Çok
Bravo Emre.